Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir adet J beş Pro elimizde mevcut. Şimdi bu cihaz arkadaşlar nasıl Gmail hesabını kaldıracağımızı anlatacağız. Bu cihaz arkadaşlar Android dokuz. O yüzden kırma işlemi birazcık daha basit. Android on, on bir ve on ikide tabi daha farklı yöntemler mevcut. Ve şimdi siz cihazınız kapalı. Ben bu cihazın Android kaç olduğunu nasıl bileceğim diye soru soracaksınız. Ve böyle sorular gelecek. İşte benim cihazımda bu menü çıkmadı vesaire gibi, e, sorular aşağıda çokça geliyor. <clears throat> O yüzden biz şimdi biz size bunu nasıl öğreneceğinizi göstereyim. Cihazınız atıyorum desen kilidi var. Kapatamıyorsanız eğer şu an hani desen kilidi olduğunu düşünün. Bu cihaz sıfırlanmış zaten. Bakın home tuşu, home tuşu, ses kısmı ve on off tuşu aynı anda basıyoruz şu şekilde. Kapandı. Bıraktık. Açılma esnasında aslında direkt hızlı bir şekilde yapsaydık sanırım oldu. Evet. Olmamış. Tekrardan yapabiliriz. Cihaz kapandıktan sonra ses yükseltmeye de basarak geçiş yaparaktan bu menü çıkarsa arkadaşlar bakın tekrardan şöyle yapalım. Benim on off tuşta biraz problem var. Bakın şimdi bıraktım. Üste geçtim. Elimi şimdi çekiyorum on off'tan. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve şu an, e, reset ekranına girmesi gerekiyor. Onu bekliyoruz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar cihazın Android sürümüne bakacağız. Evet. İstediğimiz ekran geldi. Şimdi arkadaşlar sürümümüz neymiş bakalım. Yani herkes F R P yapıyor ama neye göre yapıyor kimse anlatmıyor pek fazla ayrıntısını. Sadece düz mantık burasına basın, burası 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 diye söylüyor. Arkadaşlar neymiş? Bakın. Android dokuz arkadaşlar, görüyor musunuz? En baştaki dokuz. Şurada model kodu yazıyor. Ondan sonra dokuz yazıyor. Burada on ya da on bir olabilirdi. Yeniden başlatıyoruz şimdi cihazımızı. Burada arkadaşlar bakın F R P yapmadan önce Wipe Data Factory Reset'i bir kere yapacaksınız. Arkasından Wipe Cache Partition. Bunu da seçip Yes demeniz gerekiyor. Onu zaten şu şekilde tuşlar yardımıyla seçebiliyorsunuz. Şimdi biz bunları yaptık zaten. Yeniden başlatalım. <clears throat> Arkadaşlar bilgisayardan ufak bir programımız var. Onu ben size aşağıda paylaşacağım. Onunla her cihazda bu yöntem işe yaramakta. Şimdi cihazımız açılsın. Bekliyoruz. Evet. Öncelikle arkadaşlar ee, bir Wi-Fi'ye bağlanmamız şart. <clears throat> Bu arkadaşlar Android dokuz sürümü. Bunda ben bir şimdi yöntem deneyeceğim. Eğer olursa arkadaşlar şöyle söyleyeyim. on saniyede F R P işlemini gerçekleştireceğiz. Android dokuza bakalım. Bu yerse güzel. Gayet basit olacak yani. Bunu taktım. Cihazımız gördü muhtemelen. Evet. Şimdi bilgisayara geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın bu pozisyondayken ha ilk önce e, şey bağlamamız şart. Hemen biz bağlanalım. İleri diyoruz bakın buradan. Evet, sonraki. Buradan arkadaşlar Gmail şey e, bir Wi-Fi adresine girelim. Bağlan diyelim. Tamam, şimdi geri geliyoruz arkadaşlar. Bu konumdayken arkadaşlar bakın şuradan bilgisayardan bypass F R P diyorum. Diyor Wi-Fi'ye bağlı mı cihazınız diye soruyor. Okey diyorum. Burada okumadı. Tekrar şunu çıkarıp takalım. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar okuma işlemi gerçekleşti. Evet. Görüntüle diyoruz. İşte istediğimiz yer geldi. Şimdi buradan devam edelim. Bakalım bahsettiğim yöntem olursa V N arkadaşlar V N ROM en baştaki siteyi açıyoruz. Eğer gerçekleştireceğim işlem olursa arkadaşlar sadece on saniyede geçecek. Set screen lock open diyorum. Desen diyoruz. Cihaz açılımı gerektirme. Şimdi buradan şöyle bir tane çizelim. Devam diyelim. Onayla diyelim.
Atla diyelim. Tamam. Şimdi geri diyorum arkadaşlar. Tekrar sonraki diyorum. Ne diyor? Nasıl daha hızlı kurulum için. Bunu şimdilik atla diyorum. İleri diyoruz. Evet. Eğer Android dokuzda J beş Pro'nun açıkları kapatılmadıysa bu yapacağımız yöntem işe yarayacaktır. Ee, bakalım. Gerçekleşirse gayet hızlı bir şekilde F R P'miz olacak arkadaşlar. Oo, sanırım oldu arkadaşlar. Gerçekten gayet hızlı bir şekilde F R P'mizi gördüğünüz gibi bu kadar hızlı, on saniye diyebilecek kadar gayet seri bir şekilde işlemlerimizi gerçekleştirdik. Sadece ufak bir programla yaptık arkadaşlar. Geç diyoruz. Ay maşallah. Maşallah. Evet bakalım. <clears throat> Ayarlara girelim. Arkadaşlar güncellenmiş cihazlar tabii ki bu, bu, e, işe yaramayabilir. E, onu bilginiz olsun. Android dokuzda geçerli arkadaşlar. Yazılım bilgileri tıklayalım. Bakın arkadaşlar Android dokuz bir Aralık iki bin yirmi yaması var. Bu varsa arkadaşlar bu en kolay yöntemdir. Ve bu şekilde yapabilirsiniz. Bu sadece arkadaşlar dediğim gibi Android dokuzda bu yaması bu olan cihazlarda geçerli. Yeni Android atıyorum onda, on birde zaten bu geçerli olmayabilir. Android onda bir ihtimal geçerli ama on birde geçerli olmayacaktır arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Mesaj yazarsanız seviniriz. Yapamadığınız bir yer varsa programla alakalı ben bir videomda gayet ayrıntılı bir şekilde anlattım. Ee, cihazı neden görmeyeceğini, işte bu vereceğim programda hangi hatalara sebep olduğunu ben orada Windows onda kurarken nelerle karşılaşacağınızı anlattım. O videonun linkinde gayet e, açıklamalı bir şekilde var. E, onu ben size videonun altına paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz.